Bir, iki.
Kardeşimin sesi. Ya dur yeter. Hı. Evet, şu anda Samsung kendi yaptığım Note 7. Nasıl olmuş yorumlara yazın bu arada. Kalemine kadar yaptım bu arada. Ya. Of. Yorumlara yazın arkadaşlar nasıl olmuş. Şunları da. Bunları da çöp artık. Evet, nasıl olmuş yorumlara yazın. Bu kendi yaptığım bir Samsung Note 7. Hı. Burada ön ekranın tüm detaylarına kadar yaptım. Nasıl olmuş? Yorumları yazmayı da unutmayın. Yeter. Lan bilgisayar bir şey olmadı. Eski bilgisayar.